Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte HellCase'deyiz ve seksen sekiz dolarlık bir bakiyemiz var. Bugün sizlerle birlikte katlamayı, güzel item almayı deniyor olacağız. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz eğer promosyon kodu kısmına gelip buraya NEKEC yazıp uygula derseniz yüzde on bonus ve yetmiş centlik bedava bakiye alırsınız. Aynı işlemi buraya da yapabilirsiniz. NEKEC yazıyorsun, uygula diyorsun hocam. yüzde on bonusunu alıyorsun. Bir de yetmiş centini anda hesabına geçiyor. Yani sıfır nokta yetmiş cent direkt olarak hesabına geçmiş oluyor. Ayrıyetten on atarsan bir, yüz atarsan on, bin atarsan yüz gibi, yüz ne atarsan yüzde onunu alıyorsun. Üstü alt limit yok. Gördüğünüz gibi kartına, kriptosuna, hediye kartına, skinine tüm ödeme yöntemleri mevcut. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz burada NEKEC kodunu kullanarak promosyon kodunuzu alabilirsiniz. Ayrıyetten başlatmış olduğumuz bir çekilişimiz var hocam. iki yüz dolar değerinde yetmiş tane de katılımcımız var. Daha da on yedi on sekiz günümüz var. Sizler de videonun açıklamasındaki linkten gelip burada yazan kodla dört doların üzerinde bir yükleme yaparsa dört dolar veya üzerinde bir yükleme yaparsanız hem yüzde on bonus alırsınız hem bu çekilişe katılmış olursunuz. Bir de Twitter'da paylaş görevi var. Buraya gir çık yapsanız bile kabul ediyor. Bir eldiven bir de bıçak veriyoruz. Birbirinden güzel yetmiş tane de katılımcı var. Çok katılımcı yok. Sizler de katılıp şansını deneyebilirsiniz hocam. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Şimdi hocam seksen sekiz dolar gibi düşük bakiyemiz var. Biz düşük bakiyeleri niye katlayabiliyoruz? Sadece Case Battle'la katlıyoruz. Case Battle'la katlıyoruz. Case Battle'a giriyoruz hocam. Bakalım bize uygun bir şey var mı? Görünürde bizim bakiyeye uygun güzel katlatacak bir şey yok. Şu var. Ona da bizim bakiyemiz yetmiyor. Buradan savaş oluştur diyelim. Burada hangi kasalara ekleyelim hocam? Şuraya yazalım maksimum yetmiş olacak diye, tamam mı? Buradan bakalım. Bir tane Pago kasası vardı. O da zaman yani aynen burada. Bu da güzel katlatmıştı. Bir tane Pago ekleyelim. Bir tane şu Famaslı güzel gözüktü. Ondan ekleyelim. Bir de mor A K'li bir kasa vardı ha. Bir de bu. Bunlara ekleyelim hocam. Kullanıcılarla dört ve bir herkes açık. Başlat dedim. Bakalım gelen olunca başlatacağım ben. Hocam Paradise, Rock Hard Don't bir de Fast Chicken diye üç tane arkadaş geldi. Bakalım hangimiz alacağız. Şu an en sağdaki arkadaş önde başladı. Güzel bir şey atar mısın? Yok, atmam diyor şu anda. En soldaki bayağı biz en gerideyiz şu anda. Bu pahalı diye hatırlıyorum. Çok güzel. yüz doksan dolarlık Deagle Factory New StatTrak Cobalt Dispersion çektik. Dispersion ondan kardeşim. Çok güzel. Burası eğer biri sonunda çok iyi bir şey çekmezse bizde ve çok güzel de ödedi. Bakalım yine biz en pahalısını çektik aralarından. Gayet güzel ödedi. Oo, bir de U S P S falan da çekiyoruz. Biz ne yaptık ya böyle? Gayet güzel oldu hocam. seksen dolar dört yüz yirmi dolar oldu. Tam tamına beş katından fazla katladık. Yani çok güzel oldu hocam. yetmiş sekiz dolarımızı dört yüz on sekiz yaptık. Bunların hepsi envantere gitti. Şu an bunları satmak istemiyorum. Ana paramı satıp ben devam edeceğim hocam. Ben hemen satıp geliyorum. Ben şöyle yatırdığım tutar civarında bir paramı sattım. Geri kalanını bütünler çekerim. Yani şu an paramın beşte birini sattım. Bununla yine devam edeceğim hocam. Yani yatırdığımı oynayacağım şu anda. Risk atacağım. Bakalım başka ne açabiliriz kasa olarak güzel olan. Şunlara girsek mi? dört v birde girmesek mi bilemedim. Kasa ekle diyelim. Bakalım biz kendimiz oluşturalım. Şuraya elli diyelim max. Şuradan şu kasadan koyalım iki tane. İki tane de Quadrillion koyalım.
Bir de StatTrak koyalım. Tamam. Şöyle kullanıcılarla üç, hatta üç kişi mi desek? Ya da nasıl yapsak lan? A P, A P kasası, A P kasası, A P kasası deneyeceğim ben bugün. Tamam, benim kasa var hocam. Benim kasa A P taş kasası. Bundan bir farmlayacağım. Kaç tane açabiliyoruz? yirmi bir tane olacak. altmış üç tane şeyli üç v bir herkes açık başlattım. Bakalım buradan güzel bir şey alabileceğiz mi? Bu benim farm kasası. Bundan alırsak çok güzel alırız. Alamazsak da alamayız. Yapacak bir şey yok. Yani beş katı katladık. dörtte bir, şey beşte biri gitmiş olur. Yine dört, beşte dördü bize kalmış olacak. O yüzden sıkıntı yok. Çok da kasmıyorum. Ama güzel bir şey atarsan da neden olmasın diye demiyor da değilim yani. Bir tane elektrik ay vesaire bir şey atsan gayet tatlı olur. Haydi bakalım. Göreceğiz. Deneyeceğiz. Ortadaki dayımız. Çok az bir fark var ya. Çok güzel. İşte mesela bu fark çok değilmiş lan. Oğlum bunu kırk dolarlığını zannettim ya. Pinkli minkli bir şey vardı. Ortadaki dayı çok çıkma tamam. Lan tüh ya. Bunun kırk dolarlık olanı var. Pembenin bu şeyin. Ama o Pink D T Pet diye mi ne geçiyor? Ben ondan sandım. Çok sevindiydim ona satayım. Sağdaki bir sağımızdaki Eren geçebilecek gibi duruyor ama bu kasa da hiç belli olmuyor. Yani en gerideki son anda bir, bir şey çeker. Hepimizin kaç katı çeker geçer adam yani. Güzel. Şu an güzel gidiyoruz biz. yedi dolar falan çekiyoruz. on iki dolar. Gayet güzel. Hadi bakalım.
Loser.
Güzel bir şey at lan oğlum. Güzel bir şey at lan. Pepe lan. Hadi bro. Hadi ya. At lan güzel bir şey artık. Bana atacaksın yalnız. Yani yanlış anlayıp da başkasına atayım deme de. Güzel bir şey bekliyoruz senden. Bir de şu emojilerimizden de kullanalım. Allah adam çok yaklaştı ya. Ortadaki Rıza Baba. Alo alo Rıza Baba. Yardım edin lo. Çok güzel. Bu da güzel olması lazım. Lan oğlum vere vere dörtlüğünü niye veriyorsun? Ver yirmiliğini, şu kafayı yersin. Vermiyor vermiyor. Verince de adam gibi bir şey vermiyor. Heh, Mortis gibi ver işte. Yok. Bacım iki tane. Tamam, en azından onlara gitmedi. Kaç oldu? altmış üç seksen yedi oldu. Bence kafi ama yine de hocam ne yaparım? Bunları satalım. Ben yine bir tane daha başka bir şey oluşturacağım. Ne oluşturacağım ben de bilmiyorum. Şöyle on dolar diyelim. Gold Style kapsüllerinden oluş açalım. altmış dört dolara yine üç v bir herkes açık. Direkt botlarla başla deyip başlattım hocam. Bakalım buradan alabileceğiz mi? Güzel bir şey buradan düşerse gayet güzel olur. Şu dayı önde başladı büyük ihtimalle diyeceğim. Yok lan, biz daha iyi çekmişiz. Ama onun bu kadar pahalı olacağını tahmin etmiyordum. Bu sefer en sağdaki dayı da yaklaşıyor. Bura kapsül ödeyince çok güzel ödüyor da bakalım. Yine sağdaki dayı geçti bizi.
Güzel bir şey at lan. Sağdaki dayı bayağı aradaki farkı açmaya oynuyor yani sadece. Hadi lan bize de at lan güzel bir şey. Arada on altı dolar fark var. Güzel bir şey atmana bakar. Ortadaki dayı da bizi geçti. Hadi hayırlı olsun. Oğlum güzel bir şey bize niye atmıyorsun lan? Baktan mı kaldın lan satayım derken çok güzel hocam, çok güzel. Son anda mükemmel ya. Bu şey video çok iyi oldu hocam yani. seksen dolar depozit attım. Oradan aldık dört yüz yirmi dolar falan aldık. Gayet güzel oldu. Ondan sonra beş katı katlamış olduk. beşte birini sat. Onu da yine yetmiş doları üç yüz elli dolar yaptık. Son anda şu şeyi çektik. Natus Vincere Foil Katowice iki bin on beş çektik. yüz dolarla hepsinin önüne geçip hepsindekini topladık. Çok güzel oldu. Buradan da üç yüz elli dolar yaptık. Ben yine bunu da satayım mı? Satmak istemiyorum lan. Ya da hadi satayım ana satayım ama devam da etmeyeceğim. Bununla yine bir giveaway'lik item falan yapar. Öyle, öyle de çekerim. Daha da zorlamak istemiyorum. Sizler de oynayıp katlamak isterseniz promosyon kodu kısmına gelip NEKEC yazıp uygula diyerek yüzde on ekstra bonus ve yetmiş cent bedava bakiye alabilirsiniz. Aynı işlemi dediğim gibi buraya da yapabilirsiniz. Tüm ödeme yöntemleri de mevcut. Ayrıca videonun açıklamasındaki linkten gelerekten de burada benim başlatmış olduğum iki yüz dolar değerindeki çekilişime de katılabilirsiniz. Şansınızı deneyebilirsiniz. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.